Amanın. Am. In. Ham. In. Hop de. Hop de. Hop de. Mektubun yenice geçti elime. Selamını duymak yetiyor kardeş. Dağ başı biçerik esküttüğümüz bozdağlar gözümde tütüyor ya kardeş. Kardeş, Hamburg'un yolları asfalt. Adamların kafaları sıfır numara tıraşlı. Afyon iççile, itle, manyakla Türken Raus, Türken Raus diye bağırıyorlar. Heh, ülen ne oldu da değişti devran? Çok değil. yirmi beş otuz yıl önce bizi bandoyla karşıladılar. Bunca yıl gavurun pisliğiyle uğraş, sonra sana düşman gibi baksınlar. Ateş verip düneğini yaksınlar. Adamın ağrına gidiyor kardeş. Kardeş, vakti geçmiş Almanya'nın. İrecep'e söyle hava sitmesin. İneğini, danasını neyim satmasın. Gavurun parası kıymetlenme. İliğini sömürüyor adamın. Kel Musa'nın Abdullah'ı bildin mi? Büyük kız gavura kaçtı diyorlar. Adı Hans mıymış neymiş? Sarı bir oğlan. Abdullah düştükçe düştü diyorlar. Hayat bu gavurun sürdüğü hayat. Bizimkisi gün tüketmek. Ne edeceksin? Onlar gibi yaşamaya kalktın mı kendinden öte hiç düşünmeyeceksin. Bizim fabrikada bir Alman var. Klaus. Çok iyi. Kardeşim olsun. Bazı iş çıkışı bize geliyor. Yemek sarımsaklıysa yemiyor. Yemekte sarımsak olmaz mı kardeş? Bazı gıcık Almanlar çıkıyor. Sırtını dönüyor. Burun büküyor. Diyor, Hırçırk, siz çok kötü kokuyor. Çöpçü, gül kokacak değil ya kardeş. Bu Almanlar çok acayip bir millet. Yere tükürene bağırıyorlar. Heh, yetmiyor, polise çağırıyor. Adamın gülesi geliyor.
Kardeş, bir Mercedes aldım. Kırmızı. Gayrı tuvalete yayan gitmek yok. Çatlasın alleme muhtarın kızı. Eee, başı göğe erdi. Kadir Salih'le evlendi de hasbam. Ergerine koymazdı bizi. Orada ne var, ne yok? Havalar nasıl? Ekinler, koyunlar, kuzular nasıl? Sen nasılsın? Muhammed, Fadime nasıl? Selamı selam eklerim kardeş. Tez elden bir cevap beklerim kardeş. Tez elden bir cevap beklerim kardeş. Aman ey. Am, ey. Ham, ey. Hop de, hop de, hop de.